Merhaba arkadaşlar, Ölçme on birden devam ediyoruz. Haritaya bakılarak aşağıdaki ovalardan hangisinin tektonik oluşum olduğu söylenemez diye sorulmuş. Baktığımızda Varto, Muş, Malatya, Adıyaman bunlar fay hatlarının üzerinde ve tektonik hareketlere bağlı oluşan ovalardır. Çarşamba Ovası ise Yeşilırmak akarsuyun meydana getirdiği delta ovasıdır. Tektonik ova grubuna girmez. İkinci sorudan devam ediyoruz. Yalnızca verilen parçaya bakıldığında yorumlarından hangileri yapılabilir? Bölgede volkanizma ile birlikte orojenezin de etkili olduğu. İzmir-Ankara yolu üzerinde izlenebilen Kula Volkanı Dağı merkezi tanıtılmış. En büyükleri Sandal ve Kara Divlit tepeleri varmış. Demirköprü Barajı'nın batısına kadar uzanan volkanik saha ile ilgili özellikler verilmiş. Yine bu yayla kuzeyde Gediz Nehri ve güneyde Alaşehir Sahil Lehli Grabeni ile sınırlanmıştır. Özellikle yaşlı konilerde kraterler dahi iri olup daha genç konilerdeki çeşitli irilikteki volkan bombaları gibi piroklastik malzemelerden oluşmaktadır diye ifadeler var. Evet. Şimdi baktığımızda hem volkanizma hem orojenez var. Graben demiş, Kula volkanik alan demiş. Bölgede volkanik hareketlere bağlı çukurların, evet kraterler, volkanik hareketlere bağlı kraterler oluşmuş patlama sonucu. Canlı yaşamın açısından tehlikeli olduğu bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. üç yok. bir ve iki D seçeneği olacak. Verilen haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Akdeniz'in geçmişte Atlas Okyanusu ile bağlantısı olmadığı. Şimdi baktığımızda e, Atlas Okyanusu ve burada kara parçası var. Ondan dolayı bir bağlantısı olmadığı belli. Kızıldeniz'in Kuaternerde ortaya çıktığı. Evet, şu an Kızıldeniz görüyorsunuz yok. Daha sonra Senozoik dönemden sonra yani Kuaternerde ortaya çıkıyor. Karadeniz'in geçmişte bir göl oldu. Karadeniz'e baktığımızda bir göl alanı. İstanbul ve Çanakkale Boğazlarının günümüze yakın bir zamanda, şu an İstanbul ve Çanakkale Boğazı yok Senozoik'te görüyorsunuz. Türkiye topraklarının sadece Avrupa kıtasında yer aldığı, bununla ilgili bilgi edinemeyiz. Cevap E seçeneği. Verilen parçada boş bırakılan yere aşağıdaki levhalardan hangisi getirilmektedir? Getirilmelidir diye sorulmuş. Türkiye'de yeryüzü şekillenmesi açısından iç kuvvetler önemli bir etkiye sahip olmuştur. Ülkemizin sürekli hareket halinde olan hangi levhalar var Türkiye'de? Avrasya ve Afrika levhaları. Bu da C seçeneğinde olacak. Evet, beşinci sorudan devam ediyoruz.
Türkiye'deki dağların oluşumlarına göre sınıflandırdığımızda aşağıdaki dağlardan hangisi farklı bir grupta yer alır diye sorulmuş. Ilgaz, Bey, Tahtalı, Mercan bunlar kıvrımlı dağlar. Kaz Dağları ise kırıklı dağ. Verilen haritada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir diye sorulmuş. Bir baktığımızda Avrupa, Asya'nın Avrasya, iki numara Afrika, üç numara Arabistan. <clears throat> Üçünde olduğu seçenek A seçeneği. Yedinci soru, bu dağların hangilerinde yapılan eşleştirme yanlıştır? Baktığımızda Tendürek Dağı, Tendürek biliyorsunuz volkanizma sonucu oluşmuş. Bitlis'teki volkanizma doğru. Bir yanlış. Bir olmayanları eliyoruz. Yunt Dağı kırıklı doğru. ikiyi de eliyoruz. Evet. Aladağlar Adana'da kıvrım olacak. Kırıklı yanlış. üç yanlış. Cevap arkadaşlar bir ve üç olan B seçeneği olacak. Bu iki ve üç olacak. sekizinci sorudan devam ediyoruz. Verilen haritaya bakıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Batı Anadolu'da sıcak su kaynakları Kuzey Anadolu'dan fazladır. Sıcak su kaynaklarına baktığımızda Batı Anadolu'da fazla olduğunu görüyoruz. Fay hatlarının geçtiği bölgelerde nüfus miktarı fazladır. Şimdi burada volkanik araziler dursun B seçeneği. Volkanik dağlarla volkanik alanlar aynı yerde bulunmaktadır. Volkanik dağlara baktığımızda volkanik dağlar bunlar arkadaşlar. Volkanik alanlar, araziler de evet birbiriyle paralellik gösterir. Doğu Karadeniz hem deprem riskinin hem de volkanik alanın az olduğu. Evet. Türkiye'nin genç oluşumlu bir ülke olması deprem, volkanik alanların jeotermal kaynaklarının fazla olmasına neden olmuştur. Doğru. Şimdi B seçeneğine tekrar bakalım. Fay hatlarının geçtiği bölgelerde nüfus miktarları fazladır. Burada nüfusla ilgili bir veri baktığımızda yok.
Volkanik dağlar ile volkanik alanlar aynı yerde bulunmaktadır. Dağlar burada, volkanik araziler. Mesela burada volkanik dağ var ama volkanik arazi yok. Birbirine paralellik gösterir falan diyebiliriz arkadaşlar. Ee, söylenemez. Fay hatlarının geçtiği bölgelerde, fay hatlarının geçtiği bölgelere bakalım. Faylara bakalım. Evet. Burada nüfusla ilgili veri yok. Bundan dolayı e, B seçeneği olacak. Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerden hangisi diğer dördünün nedenidir? Depremin deprem faaliyetinin fazla, sıkça görülmesi, volkanik alanların olması, dağlık ve engebeli olması, sıcak su kaynakları bakımından zengin olması neden? Jeolojik yaşının genç olmasıyla alakalı bir durumdur arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyoruz. Evet, diğer on ikinci soru arkadaşlar. Ölçme, on ikinci ölçme. Bu da diğer videomuzda devam edeceğiz.